Savcıya söyleyeceğim diyor. Bu yani dehşet verici bir olaydır. Sorular soruyor. Yani oraya oturmuş gazeteciler kendisine sorular soracak. Onları yanıtlaması gerekirken kendisi sorular soruyor. Şimdi ben buradan kendisine sorular soruyorum. T R T'de bahsi geçen şahsın Sedat Peker'in oğlu Diriliş Ertuğrul dizisinde boy gösteriyor. Ya ben üç senedir milletvekiliyim. Ondan önce senelerce öğretim üyeliği yaptım. Benim şu yüzüm T R T ekranlarında bir defa görülmedi. Sedat Peker'in oğlunu niye dizide oynatıyorsunuz? Ben mi yaptım bunu? Soruyorum ben buradan. İkinci soruyu soruyorum. Mecliste beş tane siyasi parti var. beş tane grubu bulunan siyasi parti var. Bu beş siyasi partinin genel başkanları arasında Sedat Peker'le fotoğrafı olan genel başkan hangisidir? Sedat Peker'le altını çiziyorum. Fotoğrafı bulunan, tokalaşan, hal hatır soran genel başkan hangisidir? Başka bir soru. Hangi iktidar döneminde Sedat Peker'e koruma verilmiştir? Hangi iktidar döneminde cemre verilmiştir? Hangi iktidar döneminde çakarlı araba verilmiştir? Ben milletvekiliyim, bir gün arabama çakar takmadım. Başka bir soru soruyorum. Hangi iktidar döneminin Kültür Bakanı Sedat Peker'in katıldığı etkinliğe katılmıştır? O etkinlikte Sedat Peker'e Türk Büyüğü, Türk Hakan'ın ödülü, ödülü verilmiştir. Başka bir soru soruyorum. Hangi iktidar döneminde Türkiye'nin önemli bir gazetesi Sedat Peker'e yılın en hayırsever iş adamı ödülünü vermiştir? Başka bir soru soruyorum. Hangi iktidar döneminde Sedat Peker ortaya çıkmış, akademisyenlerin kanlarıyla banyo yapacağız demiştir ve bununla ilgili hiçbir mahkumiyet falan almamıştır? Başka bir soru soruyorum. Hangi iktidar döneminde Sedat Peker'in adamları gitmiştir, bir eski milletvekilini karakolda darp etmiştir, dövmüştür. Bununla ilgili bunun azmettiricisi olan Sedat Peker'le ilgili hiçbir işlem yapılmamıştır. Boy boy bu haberler gazetelerde çıkmasına rağmen. Başka bir soru soruyorum. Hürriyet gazetesi baskını. Hürriyet baskınıyla ilgili daha geçen gün AK Parti'nin zamanın Gençlik Kolu Başkanı açıklama yaptı. Bakın dedi, biz AK Partililer oraya gittik. Biz orada sadece masum protesto yaptık. Sedat Peker'in adamları işte dövmüş. Ortaya çıktı. Camları, çerçeveleri onlar indirmişler dedi. Bu hangi iktidar döneminde oldu? Bunu da sormak istiyorum. Başka bir soru soracağım. Sedat Peker iki bin on beşte, iki bin on sekizde hangi partiyi desteklemek üzere mitingler yaptı? Başka bir soru soracağım. iki bin on yedi referandumunda, anayasa oylamasında Sedat Peker hangi partiyi desteklemek üzere, o kampanyada hangi görüşü desteklemek üzere mitingler yaptı? Bir takım gazetecilerle irtibatı ortaya çıktı. Bu gazeteciler kimlerdir? Kimlere yakındır? Siyasette kendilerinin en yakın arkadaşları kimlerdir? Sabah akşam telefonda görüştükleri insanlar kimlerdir? Hangi partinin açık destekleyicisidir bu insanlar? Bakın bu sorular kadar soruyu da yine sorarım. Ama utanıyorum. Türkiye için utanıyorum. Şimdi az önce orada Kıbrıs bahsi açıldı. Bakın ben siyasi hayatımda beni en çok etkileyen, en büyük mutluluk duyduğum,
Sesi biraz artırabilir miyim?
Yükseltmek mi? Sesi yükseltelim arkadaşlar.
en önemli görevim neydi biliyor musunuz?
Neydi biliyor musunuz? iki bin on sekiz yılında daha yeni milletvekili seçildim. yirmi Temmuz tarihinde Kıbrıs'ın kurtuluşunda partimi temsil etmek üzere partim bana vazife verdi. Oradaki kutlamalara gittim. Niye bunu söylüyorum? Bizim için Kıbrıs davası C H P'liler için çok önemli bir hadisedir. Yani ta bin dokuz yüz yetmiş dörtte Cumhuriyet Halk Partisi, Milli Selamet Partisi iktidarında Kıbrıs Barış Harekatı yapılmıştır. Biz hala C H P'liler olarak bunun onurunu taşırız, gururunu taşırız. Bizim bugün Kıbrıs'ımız, Kıbrıs davamız, efendim kumarla, yasa dışı bahis şeylerle, şimdi fotoğraf karşımda görüyorum. Cem Küçük de bunu yazmış, yine gazetelerde gördüm. Yani bu bahsi geçen insanlar, biz bunları Sedat Peker'den öğrenmiyoruz kardeşim. Bakın Kıbrıs Türkiye için çok önemli bir olaydır. Kıbrıs'ın isminin, bu davanın böyle meselelerle anılmasından ben utanıyorum. Bizim söylediğimiz budur. Bakın ben bu örnekleri çoğaltırım. Buradaki mesele şudur. Sedat Peker meselesini de bir tarafa koyun. Ne diyor Sayın Süleyman Soylu? Efendim ben savcıya tebligatta bulundum. Gerekli işlevi o yapar. Bu olmaz efendim. Olmaz. Anayasanın yüz altıncı maddesine göre bakanların görevleriyle ilgili meselelerde nasıl işleyiş olacağı orada yazılı. <coughs> Mecliste üç yüz bir milletvekili imza verecek. Soruşturmayla ilgili görüşmeler yapılacak. Soruşturma komisyonu kurulacak. Soruşturma komisyonu uygun bulursa Yüce Divan'a gönderecek. Orada bir sonuç çıkacak.
Bunun için hamle yapacak mısınız mecliste?
Bir bakanın bir, bir şekilde efendim bizim üç yüz bir sayımız yok. AK Partili ve M H P'li arkadaşların imza vermesi gerekiyor. Biz tabii ki bununla ilgili öneriler yaptık ama ben size bir örnek vereyim. Eski Gümrük Ticaret Bakanı hanımefendi, Ruhsar Pekcan hanımefendi ile ilgili biz meclis bir araştırma yapsın, bir araştırma komisyonu kurulsun dedik.
Geçen hafta.
Geçen hafta biz bunu söyledik. Bununla ilgili konuşmalar yaptık muhalefet partileri olarak. AK Parti'yi temsilen bir arkadaş çıktı kürsüye, İsrail'le bahsetti. İsrail'i kınadı, indi aşağıya, sonra oylama yapıldı. Kabul edenler etmeyenler AK Parti M H P oylarıyla reddedildi. Bakınız, dikkatinizi çekiyorum. Ruhsar Pekcan olayında, Ruhsar Pekcan olayında önemli olan şudur. Bu hanımefendi kendi şirketine, ailesinin şirketine yasalara aykırı bir şekilde bir iş vermiştir. Bunun soruşturulması yapılamamaktadır. Bununla ilgili hiçbir işlem yapılamamaktadır. Çünkü, çünkü hanımefendinin görev süresinde olduğu için, bakan olduğu için, mecliste böyle bir soruşturma komisyonu kurulmadığı için bu işlem yapılamamaktadır. Yapılamak, yapılamamaktadır. Şimdi meselemiz şudur. Bunu yapan bir iktidar, bunu yapan bir iktidar, Ruhsar Pekcan olayının üzerini örten bir iktidar, bununla ilgili kürsüye çıktığında, görüşünü belirtmek üzere konuşmaya başladığında, İsrail'i bize anlatan, Filistin'i bize anlatan iktidar, Süleyman Soylu konusunda ne yapacak, diğer konularda ne yapacak? İtimat edemiyoruz kardeşim. Bu kadar açık, bu kadar yalın bir manzara var orta yerde. Şimdi Bülent Arınç'ın açıklamaları orta yerde duruyor. Cemil Çiçek'in açıklamaları orta yerde duruyor. Bakın gerçekten geçmişte AK Parti hizmet etmiş birçok insan bununla ilgili çok net şeyler söylüyorlar. Bakın isim veremem ama AK Parti'nin bugün etkin konumlarında bulunan, parlamentoda vazife yapan insanlarla biz bir yerlerde karşılaştığımızda onlar da rahatsızlıklarını söylüyorlar bu manzaralar karşısında. Yani bu olaylar bakın öyle basit bilmem ne falan değil. Şimdi burada çok ciddi olaylar var. Şimdi Mehmet Ağar'ın adı geçiyor, Mehmet Ağar'ın oğlunun adı geçiyor. Ya ben hakim değilim, savcı değilim, kimse yargılayacak konumda değilim. Ancak bunlar orta yerde durulan iddialar. Geçmişte yapılan yargılamalar var. Şimdi o kadar AK Parti için Mehmet Ağar ismi sembol bir isim ki, kendisinin ailesi de çok önemli AK Parti siyaseti için. Sırf böyle olduğu için hiç tanımadığımız, bilmediğimiz, tek özelliği Sayın Mehmet Ağar'ın oğlu olmak olan bir kişi Sayın Tolga Ağar milletvekili yapılıyor. Yani bu ne demektir? Bir siyaset için bir soyadı, bir aile çok önemlidir. Onun bir insanını parlamentoya taşımak hissiyatı oluşur bir partide. Şimdi görünen manzara bu. O yüzden bunu böyle başka olaylarla falan bulandırmanın, sulandırmanın falan alemi yoktur. Şuna karar vereceğiz.
Toplamanızı isteyeceğim Yunus Bey.
Hukuk devleti mi olacağız? Hukuk devleti mi olacağız? Mahkemeler işini yapacak mı? Medya bu olayları didikleyecek mi? Meclis bu olayları soruşturacak mı? Buna bir yanıt vereceğiz. Hayır efendim soruşturmayacak diyorsanız o başka bir tanımlamadır. Biz bunu kabul etmiyoruz kardeşim. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz hukuk istiyoruz, adalet istiyoruz. Hukuk, adaleti herkes için istiyoruz. Sadece kendimiz için değil, herkes için. Biz tekrar ifade ediyorum.
Cem Küçük diyor ki, Cem Küçük dedi ki on yedi yirmi beşte on yedi
Ben savcı değilim, hakim değilim. Hüküm vermiyorum. Sadece soruşturma yapılmasını istiyorum. Soruşturma yapılmasını istiyorum. on yedi yirmi beş Aralık'ı soruyor.
çok da doğru bir çağrı yapıyorsunuz.
on yedi yirmi beş Aralık'ı Süleyman Soylu'ya sorsun.
Onu, o kıyaslamayı soruyor.
Süleyman Soylu dün söyledi. Dün söyledi. Kendi evladıyla eski bakanın evladını karıştırdı. Bak dedi eski bakanın evladı dedi paraları sayıyordu evde makinayla dedi. Benim evladım böyle olmasın dedi. Ben evladımı ihtar ettim dedi. on yedi yirmi beş Aralık benzetmelerinin muhatabı değerli dostum ben değilim. Süleyman Soylu. Gidin ona söyleyin. Gidin ona söyleyin.
Cevap vereceğim. Sözünüzü bitirin de.
Şimdi başka bir hadiseye geliyorum. Başka bir hadiseye geliyorum.
Toparlamanızı isteyeceğim. Bu tur biraz hızlı hızlı gidelim Yunus Bey.
Rica ederim. Şimdi, şimdi Türkiye'nin çok ciddi meseleleri var. Türkiye'nin çok ciddi meseleleri var. Bunların başında hukuk geliyor, adalet geliyor. Biz demokrasi istiyoruz. Demokrasinin olmadığı yerde, devletin kurumsallığının gerilediği yerde bu çeteleşmeler oluyor. AK Partili dostlarımın bana bir ifadesini söylemek istiyorum. Bir AK Partili arkadaş bana dedi ki, biz dedi, hocam dedi yeni daha birkaç hafta önce bu çeteleri bitirmek için geldik dedi.
Yeni mi dedi bunu?
Ben o Bodrum'daki fotoğrafı görünce yerin dibine girdim dedi. Bakın altını çiziyorum.
Telefonda da Cem Küçük arkadaşımıza da yayın bitince ismini de söyleyebilirim. Bakın altını çiziyorum. Bu çok ciddi bir olaydır. Ben bu nedenle şunu ifade etmek istiyorum. Bu olayı, bu olayı gelin bir siyasi çatışma konusu haline getirmeyelim. Bunu bir parti meselesi haline getirmeyelim. Bununla ilgili meclis görevi olan, anayasada tanımlı olan denetim işlevini yapsın, yargı mekanizması çalışsın. Hukuk konuşsun, gerekiyorsa bir susalım kardeşim, hukuk konuşsun,
Peki.
Evet.
Peki.
kurallar konuşsun.
Yunus Bey, bunu sorduk.
Bizim söylediğimiz budur.
Bunu da